Merhaba arkadaşlar, hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Bu videomu da önceki videolarım gibi beğenip like at- atacağınızı umuyorum. Ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftlerinden sizler için yepyeni kareler aktarmaktayım. Ünlü oyuncularımızın aşk dolu fotoğraflarını, en son fotoğraflarını, oğulları Karan'la olan fotoğraflarını sizler için video şeklinde sunuyorum. Lütfen emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı, like atmayı, takip atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın.